Merhaba arkadaşlar. Hemen bir point curve uygulaması yapacağız. Bunu da e, kam mili ile supap e, örneğiyle örneği üzerinde yapalım. Hemen buradan Assembly Design'a geçtik. Assembly Design'da mekanizmamızın ismini verelim, ürünümüzün ismini. Kam mili olsun. Öncelikle hemen Insert'te bir new part yapalım. Bir partımız uzay olsun arkadaşlar bu. Yani motor bloğuna bağlayacağımız uzayımız motor bloğu olsun, öyle diyelim. Hemen bir tane o uzay böyle x y koordinatı kalsın. Yine new part açalım. Aynı eksende olsun bunlar. Bunu da hemen kam olsun. Kam mili diyelim buna. Şimdi arkadaşlar hemen bir tane part ikiden şu Y Z düzlemine geçip bir tane kam profili çizelim. Şunu altmış yapalım. Bu da otuz yarısı kadar olsun. otuz olsun. Çapı. Hemen aralarındaki mesafeyi verelim. Kam profili oluşturmak için yaklaştıracağız. Şimdi bunun yarısı otuz milimetre. Tam iki merkez çakışsın. otuz milimetreye getirin burayı. Hemen bir tanjant line alıp buradan bir tanjant line'dan bunları tek birleştirelim. Hemen trimle fazlalığımızı silelim. Bir kam profili oluşturacağız yani. Kam milinin kamı. Eksantrik milinin kamı ya da. Profilimizi oluşturduk arkadaşlar. Hemen bunu pad'le extrude yapalım. Derinlik verelim yani. on beş olsun. İki tarafa eşit yapsın. Mirror extend yapalım. Tamam. Kamımız bu. Hemen bunun kenarlarına da kam milinin Kendisi olsun. kırk beş yapalım bunu da. Çıkalım buradan hemen. Pedle derinlik verelim. otuz milimetre olsun. Hemen bundan bir tane mirror extend ile karşı tarafa da atalım. Bunun hemen elemanımız bu. Y Z düzlemine göre simetrisini atsın. Bu şimdi cam mil olsun arkadaşlar. Cam milin profilini de çizdik. Şimdi ne olacak biz eğer D M U kinematiğe geçersek, D M U kinematiğe geçtiğimizde şimdi şu uzayımızı sabitleyelim. Mekanizma bir olsun. Tamam, öyle kabul edelim. Uzayı sabitledik. Uzay dediğimiz arkadaşlar buradaki X, Y, Z koordinatı. Yani bunu motor bloğu düşünün. Motor bloğuna sabitliyoruz ya. Hemen buradan sabitledik. Sabitledikten sonra Revolute Joint ile bunun Z ekseni ile gizliyorum uzayı. Cam milinin şu Z eksenini çakıştıracağım. Ee, ikisinin de şu Y Z düzlemini buradan da seçebilirsiniz. Ürün ağacından da seçebilirsiniz. Yani direkt ekrandan da şöyle yapalım. Bakın bunun Y Z düzlemiyle bunun Y Z düzlemi çakışsın. Angle drive'ini verelim. Yani döndürme hareketi versin. Şu anda hemen ne olacak? Yani uzaya sabitlediğimiz için cam mili dönecek. Bunu resetleyelim. Çıkalım. Hemen arkadaşlar e, Assembly Design'a geçip supap çizeceğiz hemen bir tane. O zaman new part new part aldık. Eksenleri onu oraya çakışık olmasını hayır diyorum. Kendimiz belirleyeceğiz arkadaşlar burada. Bunun ismini de değiştirelim. Supap olsun. Tamam. Şimdi hemen supap çizmek için part design'e geçiyoruz supap seçip. Tamam. Şimdi bu defa biz koordinatlar çakışık olmasın dedik. Ko-, koordinatların kendimiz belirleyeceğimiz pozisyona göre yapacağız. Şimdi pozisyona göre yapacağız ama ben şöyle yapalım bir. Öncelikle kam'a geçiyorum. Kam'a geçeceğim. Şu an kamda, kamda, kam'ın partındayım arkadaşlar. Şimdi eksenden şu uca kadar burada bir tane e, curve oluşturacağız. Eğri oluşturacağız. Öncelikle bunun Y Z düzlemine geçiyorum arkadaşlar. Cam milinin Y Z düzlemine geçiyorum.
Y Z düzlemine geçtik. Hemen şöyle bir projeksiyon alalım. Tam orta eksene projeksiyon düşürecektir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Karşıdan bakalım biz buna. Yalnız şu ortadaki şu ortadaki kısmı lazım değil bize. Onu konstrüksiyon elemanı yapalım. Konstrüksiyon elemanı yaptık onu. Tamam. Şimdi biraz sonra nokta tanımlayacağız. Nokta buradaki kamın eğrisini dolaşacak. Şimdi de biraz sonra pozisyonu belirleyeceğimiz için süpapın bunun en alt noktasına, tam uç noktasına bir tane point atacağım arkadaşlar. Point'i atabilmek için şu koordinat sistemini seçiyorum. Buradan aşağıya kadar otuz şeyin yarıçapıydı. Ee, kamın dış kısmının, alt kısmının da on beşti. kırk beş eksi kırk beş milimetre gittiğimde eksi kırk beş milimetre gittiğimde şu alt, en alt kısma, en alt uca göreceksiniz bir tane point atayacak. Onayladım. Oraya bakın, bir tane koordinat sistemi atıyorum buradan hemen. Seçtim. Tam standart bir tane normal koordinat sistemini atalım. Şimdi, şimdi geçiyorum süpap'a. Süpap'a geçtiğimizde şu anda süpap'ın partındayım arkadaşlar. Şimdi süpap'ı çizerken pozisyonunu biz belirleyeceğiz koordinat sistemini. Hemen şöyle Y Z düzlemine bakarak çizeceğim. Ee, bu noktadan da bir tane projeksiyon alalım. Yani şu bu noktadan da bir projeksiyon alacağız. Tamam, şimdi o düzleme geçecek hemen. Buradan şimdi bakın X ve yani yatay ve düşey koordinat sistemini koydu. Ben şimdi ne yapacağım? Buradan supap çizeceğim arkadaşlar. Hemen şu tam attığım point'ten alıyorum. Hemen bunu boyutlandıralım. yüz kırkmış. Tamam. yüz yirmi yapalım bunu.
Burayı iki milimetre yapalım. İki az oldu. üç yapalım. Tamam. Şu ikisini mesafesini altı yapalım. altı az oldu. Onu sekiz yapalım. Şimdi arkadaşlar şu açıyı da verelim. Bu açıda şu açıyı verelim. Hmm, altmış derece olsun. Eksi altmış yapalım. Artı yöne verdi. altmış derece verdik şimdi. Buraya kaç verdi? Şurası altmış derece oldu. otuz yapalım orayı. Çok oldu. Tamam. Aa, hemen şu ölçümüzü verelim. Bakalım bu ölçümüze göre. Burasını kırk yapalım. Şurayı beş yapalım. Tamam. Supapımız bu olacak. Şu sekiz fazla oldu. Şu sekizi altıya düşürelim biz yine. Tamam. Exit Workbench yapıyorum arkadaşlar. Bunu hemen shaft'la tam bu eksen etrafına döndürelim. Tamam. Şu oldu yani. Hemen burada arkadaşlar D M U Kinematic'e geçiyorum. D M U Kinematic'te şimdi öncelikle point curve atacağım. Point curve. Curve'ümüz bu. Yani şuradaki bizim tam merkeze düşürdüğüm kamın profilini veren eğri. Point'imizde bakın kamı gizleyeyim. Şimdi burada point yok. Hemen ne yapacağız? Buraya bir point atacağız. Kam gizli kalsın. Geçiyorum supap'a. Supap'a geçtik. Supap'tayken bir point atalım. Point'i nereye atalım? Buradaki curve'ün merkezine atalım. Yani center circle olsun.
Bakın tam merkezine bir tane point attı. Ne point curve'de bana o komutta ne lazım olacak arkadaşlar? Buradaki point lazım olacak. Geldik, cam'ı açıyorum. Şimdi point curve attığım zaman curve'ümüz, eğrimiz yani şu. Cam'ı gizleyeyim point'i görmek açısından. Şuradaki point onu takip edecek. OK dedik. Onayladık. Şu an simüle edilemez çünkü daha biz tamamlamadık. Şimdi supap hangi eksende? Uzayın şu z ekseninde hareket edecek. Dolayısıyla buraya bir tane prizmatik joint atalım. Prizmatik joint'te bunu uzayımızın uzayı açalım. Supap'ı gizleyeyim arkadaşlar. Şimdi bunu uzayın z ekseniyle uzayı gizliyorum. Supap'ın z supap'ı açacağım. Supap'ın z ekseni. Tamam. Peki plane'ler hangileri olsun? Y Z düzlemi. Uzayın da Y Z düzlemini seçtik. OK dedim. Simüle edilebilir dedim. Hemen parçalarımızı açalım. Uzay gizli kalabilir. Kambilinin rengini değişelim. Biraz şeffaf yapalım. Transparan olsun. Kambilimiz bu arkadaşlar. Bu supap. Gördüğünüz gibi. Hemen animasyonumuza bakalım. Bakın dikkat edeceksiniz. Ne yapacak? Cam atadığım point supap edecek. Hemen reset yapalım buradan. Close diyelim. Şimdi burada önemli olan şey şu. Eğer bu point ile curve birbirine çakışık olmazsa, bunu assembly design'da çizerken çakışık olmazsa bu komutu atamazsınız. Dolayısıyla curve ile point çakışık olmak zorunda. Hemen buradan simülasyonu kendimiz verelim. Şimdi sıfırdan üç yüz altmış derece dön dersin. Insert yapalım. Hep aynı yönünde dönersin. Animasyonumuzun hızını ayarlayalım.
Bakın şimdi ne yapıyor? Curve izliyor. Biraz hızlandıralım isterseniz. Durduralım, saat yönüne çevirelim. Biraz daha hızlandıralım animasyonu. İki kat daha. Şöyle dört yönünden bakalım şuna. Evet. Motor montajında tabi supap mekanizması da olduğu için bu komutu bilerek kam supap mekanizması üzerinde gösterdim arkadaşlar. Bunda muhakkak uygulamasını yapın. Yani bu tür bağlantı elemanları otomotivde çok kullanıldığı için mümkün oldukça otomotive uygun örnekler vermeye çalışıyorum. Dolayısıyla devam edeceğiz daha joint yani bağlantı elemanlarının uygulamalarına. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.